Yeni yayını yakalayabilirsiniz.
İki tane mi yapıyor?
Şimdi, şimdi e, kesildi yayın. Çünkü ısrarla bir arama geldi.
Öbürü gitti mi?
Hı. Öbürü yüklenecek inşallah. Ee, şifa bölümünü ayrı yapmış olacağız. Bunda da var bir hayır hikmet herhalde.
İnci.
Şifa bölümü ayrı kalır diye düşünüyorum.
Bunu hızlı bitirmeye
İnşallah görüp de gelenler <laughs> olursa siz de katılmış olursunuz. Yani canlı canlı. Yoksa zaten kabul edene oluyor şifa. Ha?
Bunu hızlı bitirmeye çalışır mısın?
Evet, şimdi e, ha, şimdi şifaya geçiyorum. Evet. Teşekkür ederiz. Cep telefonu interneti kullandığım için uçak moduna da geçemiyorum. Tamam, süper, gördünüz, harikasınız. Ev hali, annelik. Yine de buradayız. Tamam. Süpersiniz. Tam nerede gitti? Ben de bilmiyorum tam nerede gitti. Hı?
Başlamadan bir de internet açar.
<sighs> Yine bir takım istekler, hemen geliyorum. Allah'ım ben de niyet ediyorum. Bundan sonra denk getir de dikkatimi toplayabildiğim şekilde, kimse rahatsız olmayan şekilde, rahatlıkla, kolaylıkla on beş şeyi bir arada uydurmam ve idare etmem gerekmeyen bir şekilde akmasına niyet ediyorum. Ee, bir de çok enteresan, tam şifa başladığında böyle bir aramanın gelmesi, yayının gitmesi falan. Hayra çevir, hayır tarafına baktığımızda şimdi şifa bölümü ayrı bir video olarak kalacak. O yüzden baş kısmını çok uzun tutmadan hemen şifaya geçmek istiyorum. Şifanın başında gitti. Tam zamanında gitmiş. Şer kısmına <laughs> bakarsam bir engelleme olmuş ama hayır kısmına bakarsak da bu sayede tam bir ayrıştırılmış şifa videosu olmuş olacak. Bu da güzel oldu, keyifli oldu. Hani diyoruz ya, her şerde bir hayır var. Yani Yaradan bize söylemiş. Allah'ım bu, bu olay bana negatif görünüyor. Arkasındaki güzelliği, iyiliği, hayrı anlayamıyorum ama sen bana aç, bunun hayrını göster diye bir niyet var ya, onu çok tavsiye ederim. E, deminki o potansiyelini duyanlarla ilgili ya pat diye o cevabı alırsın ya da bir yerde mutlaka alırsın. Ha demek buymuş dersin. Hayatı ve akışımızı okumak anlamında çok önemli bir niyettir. Tavsiye ederim. Tamam, şimdi şifaya tekrar <laughs> geçiyoruz. Tekrar söylet Allah'ım. Neyse o duyulması gerekenler. Arkadaşlarım sağlık sorunları da sıkıntılar olunca bana şifa yap diye arıyorlar. Allah'ın izniyle ve sizin vesilenizle o kadar iyi geldiğini söylüyorlar ki çok mutlu oluyorum. İşte bu, yapabilirsiniz. Ay ben eğitim almadım, ay sertifikam yok, ay para yatırmadım bu işlere falan. Çünkü onun arkasında o inanç var. İlla bir bedeller ödemem lazım ki bunu öğrenmem için falan. Ben size söyleyeyim, bu şifaları öğrenenlerin birçoğu zaten ilk orada uyuyan bir blokaja takılıp yapamıyorlar. Çevrenizde çok insanı duyuyorsunuzdur. Ben şu eğitimi aldım, bu eğitimi aldım bilmem ne ama yapamıyorum. Niye? Çünkü blokaja takıldı. O blokajlar kırılmadığı sürece yapamazlar. Ne olmuş oluyor? Şifacılık blokajları var bir sürü. Onlar uyuyor. Sen bir eğitim alana kadar, bu, bu konuda adım atmaya çalışana kadar. Eğitimi aldın, o blokajlar ayağa kalkıyor ve sen onların ne olduğunu bilmiyorsun.
Sana direnç koyuyorlar, sen uygulamaya e, geçemiyorsun, öyle kilitlenip kalıyorsun. E on tane teknik biliyorum, açılsın diye bir yöntem daha öğrendim mesela, öyle gidiyor zaten süreç. Bu olmadı, bir de şuna gideyim, bir de buna gideyim, belki orada açılırım falan. En son bakıyorsun on tane yöntem biliyorum ama hiçbirini uygulayamıyorum. Sen blokaja takıldın. Herhangi bir eğitim almanıza da gerek yok. Yaradan bu yeteneği bize, hepimize vermiş zaten. Hadi şimdi niyete geçiyorum. Tamamen Yaradan'la sizin aranızda bir şifa, yüzde yüz pozitif. Bütün ne niyetler aldıysanız biraz önce hepsini katıyorum. Bireysel ne niyetleriniz varsa. Biraz önce şunları söylemiştim. Bir daha gelsin bakalım. En yüce en iyi şekilde dedik ya, bizim potansiyelimizin yüzde yüzü var. Bir de daha da ötesi var. Biz ilerledikçe Yaradan onu daha da geliştiriyor, genişletiyor diye. İşte o potansiyelimizin e, tamamlanması, geliştirilmesi, e, güçlendirilmesi <coughs> ve en yüce en iyi şekilde potansiyelimizi gerçekleştirmenin, yaşam amacımızı keşfetmenin, kendimizi keşfetmenin ve kendimizi bilmenin gene hayatın en önemli noktalarından biridir. Ne istediğimizi bilmenin, kendimizi sevmenin ve kendimizle barışık hissetmenin, en yüce en iyi şekilde e, <coughs> kendimizi gerçekleştirmenin, yani Yaradan'ın bize verdiği yetenekleri, becerileri, e, donanımı hem kendimize kaygı ve e, fayda, hem yakın çevremize, işte aile, eş, dost ne varsa e, katkı anlamında kullanmak, hem de bütüne artık sadece e, yakın aile, çevre vesaire değil, artık bütüne de katkı anlamında e, güzellikle, iyilikle değerlendirmenin enerjileri gelsin. Bütün bunlara niyet ediyorum ve engele, tıkanıklığa, dirence, e, saldırıya, işte e, blokaja, programa, e, dışarıdan gelen kancalara, onun bunun söylediklerine vesaire takılmadan en yüce en iyi şekilde istikrarlı olmanın, o ataletin, tembelliğin, arkadaki korkuların vesaire ne varsa senaryoların, e, kararların, izinlerin, söz, yemin gibi kendimizi de bağlayan sözlerin. Mesela bu sözler, yeminler şöyle oluyor. Çok büyük konuşuyoruz bazen bir şeyler yaparken. Daha da kimseden bir şey istemem diyor mesela. Kimseye minnetim olmaz, ben kimseden yardım istemem diyor mesela. Bir yerlerde bunu söylemiş. Niye? O deneyimde aslında yardım gördü, canı yandı, biri başına kalktı, bir şey oldu <coughs> veya bir aile hikayesinde altınlar verildi, geri gelmedi falan, böyle çok hikayeler var. Gülerek anlatıyoruz ama bunlar gerçek. Vay bana işte şunu yaptılar, iyilikten maraz doğar, bak iyilik yaptık da başımıza şunlar şunlar. E daha da kimseye bir şey vermem, bir şey de istemem. Kimsenin bir şeyi bana gelmesin, benden de kimseye bir şey gitmesin. Bunu diyenleri ben biliyorum mesela. E dedin, sen bütüne de katkı yapamıyorsun artık. Dışarıdan gelecek şifayı da dahil, herhangi bir nimeti, parayı, sürprizi, desteği, hediyeyi, sevgiyi, hiçbir şeyi de alamıyorsun artık. Durup dururken kendi sözünle kilitledin. Dışarıdan da bana bir şey gelmesin, benden de kimseye bir şey gitmesin. Herkes yerinde sağ olsun dedin. Güya kendini korumaya almaya çalışıyorsun ama bu sözler o kadar bağlayıcı ve kapsamlı ki bizim bütün alanlarımızı kilitleyebiliyor. Bu ve bunun gibi ne engellerimiz varsa kendimize de engel koyduğumuz hepsini şifalandır, şifalandırılmasına niyet ediyorum.
Gerekli öğretilerimizin bütün bu konularla ve kendi niyetlerinizle alakalı ee, ne dedim? Bütün bu öğretilerimizin bize verilmesine niyet ediyorum. Konulardan, şöyle diyelim, örüntülerden, öğrenme döngülerinden bağımsız olarak. Hı hı. Kabul eden, izin veren herkese, Yaradan'la sizin aranızda tamamen özgür iradenize bağlı yüzde yüz pozitif bir enerji ve kimsenin enerjisi birbirine karışmıyor. Ve ben şimdi niyet ediyorum bunun kim ne zaman faydalanmak isterse o şekilde faydalanmasına ve tekrar tekrar da faydalanılabilir olmasına ve her seferinde aynı blokaj değil, artık o blokajdan özgürleştiyseniz bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki engelleyen tüm e, kayıtlarınızın da şifalanıp dönüştürülmesine, daha da sizi ileriye taşımasına niyet ediyorum. Her çalışmada daha iyi, daha iyi, daha iyi olan şekilde eğer tekrarlamak isterseniz. Ve zamandan bağımsız olarak çalışsın. Evet. Sağlık meselelerimize özellikle bir niyet edeyim. Çünkü birkaç gündür gerçekten de o konu geliyor. Ee, hep bilinçaltı şu bu diyoruz ama ilk başta mesela fiziken sağlıklı ve iyi hissetmediğinde o sağlıklı düşünme haline de geçemiyorsun kolay kolay gibi. Dolayısıyla fiziki beden olarak da e, vücudumuzun ne sıkıntısı varsa, kimimizde kilo var, kimimizde işte organ yağlanması var, kimi farkındayız veya değiliz. Ama vücut sisteminde mükemmel çalışıyor. Onu da bir sorun. Vücudumun e, ne kadar kaliteli <laughs> kullanıyorum ve e, vücudumu ne kadar güzel e, sağlıklıyım şu anda mesela sorabilirsiniz. Onda da bir yüzde alırsınız ama hoş olur mu, sevindirir mi o yüzdeler bilmiyorum. Çünkü gerçekten fazla yeme meselelerimiz var, doğru düzgün sağlık, spor yapmama meselelerimiz var. Yürüyüş yani spor yapmama dediğim kalk da duvarlara tırman <laughs> demiyorum ama basit yürüyüşler, hareketler. Kendimden bildiğim için yani. Şu yaşımda gepegenç halimde doğru dürüst yıllardır, beş altı yıldır bir yürüyüş bile hani planlı ve düzgün bir şekilde yapmadığımı biliyorum. Evet, bahanelerle türlü, ay bebek var, ay o var, ay yetişemiyorum, ay bilmem ne. Eve kendimi kapattım. Evin içinde dolanmalar dışında doğru dürüst bir şey yapmadığımı biliyorum yani. Dönem dönem kilo verdiğimde spor yaptığım olmuştu ama ilk beş altı yıl önce bile, ondan sonra koy ver gitsin oldu. Ee, dolayısıyla fiziki potansiyelimizi en güzel, en iyi şekilde önce bir bedenimizin onarılması ve şifalanması. Ne eksiğimiz varsa, kimisinde varis var, kimisinde işte yağlanma var, kimisinde ne bileyim e, tiroid gibi bu e, şu ne çakranın ismini unuttum. Bu çakrayla alakalı meseleler var gibi gibi. Herkesin bir takım sıkıntıları var ve hatta e, alma ve verme kısımlarımızla ilgili çok ciddi sıkıntılar var. E, tümüyle alakalı organlardan yine fizikten yola çıkıp yine çakralara vardık. Fiziksel e, özellikle de ele alınsın. Fiziksel, zihinsel, duygusal, ruhsal her anlamda tüm çakralar güzel bir şekilde şifalansın.
Bütün bedenimiz ve bütün çakralarımız onarılsın ve e, enerjilensin.
Ben pankekin üstüne bir tane sürme sürmek istiyorum.
Olur.
Olur dedi.
Ama bir de çorba falan isten iyi olur önce. Evet, annelik. Sizi seviyorum. Beni anladığınızı biliyorum. Durumumuz bu. Yoksa hiç buluşamayacaktık. Buna da şükür. Çocuklarımın çok başarılı ve yetenekli olmasına ve güzel ahlaklı olmalarına niyet ediyorum. Ee, güzel. Bunu bir toparlayıcı yapalım. Sanki bu bir yerden böyle bütün olabilecekleri cımbızlamış gibi bir şey olmuş. Başarıyı seviyoruz, yeteneği seviyoruz, işte güzel ahlaklı olmasını falan seviyoruz. Bunlar dilimize gelenler. Ama bir çocuk, bir insanın e, erişebileceği daha çok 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 e, şeyler var. Allah'ım bunu nasıl niyet edelim? Hepimiz için geçerli. Hem çocuklarımıza hem kendimize. Yaratılış sebeplerimize, yaratılış amaçlarımızı layığıyla ve en güzel, en iyi şekilde e, gerçekleştirmeye, maddi manevi daimi desteklenmeye, yolumuzun açık, ömrümüzün güzel akmasına, olmasına, örüntülerimizin, yaşam deneyimlerimizin, örüntülerimizin, öğretilerimizin kolayından, rahatından, keyifle ve bol nasipli olarak e, verilmesine ve bizim de bunları kolaylıkla almamıza ve öyle örülmesine niyet ediyorum.
Don't see your bye. Crack, crack, da, da, da.
Ve potansiyelimizde var olan bir kader planımız, seçimlerimiz falan da var ya, potansiyelimizde var olan olası negatiflerin biz daha deneyimlemeden önce temizlenip arındırılıp tamamının öğretilerinin bize verilmesi ve deneyimlerin çok kolay, çok rahat, çok hafif ve pozitif hale geçirilerek keyifle içinden geçerek, keyifle yaşayarak tekamülümüzü e, devam ettirmemize niyet ediyorum. Hepimiz için. Ve maddi manevi daimi desteklenmeye niyet ediyorum. Hem finansal olarak, hem gönül olarak, hem ruh olarak, hem duygusal olarak, hem güzel insanlar, dost zenginliği olarak artık say sayabildiğin kadar aklına ne geliyorsa. Ee, gelmeyenleri de Yaradan biliyor. Bol bol açığız Yaradan'ın lütuflarına, desteklerine, hediyelerine, bol bol almaya, kullanmaya, nasiplenmeye, değerlendirmeye niyet ediyorum. Sizin o güzel başlangıcınız öyle e, yerlere gitti ki, kimde o bakamıyorum şu an, çok gitmiş. Allah'a ulaşmayı dileyiniz. Oy oy. Hmm. Buradaki şeyi şifalandıralım. Ee, Yaradan'a kavuştu, Hakk'ın, e, Hakk'ın rahmetine kavuştu denir, evet. Ama orada Yaradan'a ulaşmak deyince şey de uyandı hemen. Geldi yani. E, o zaman ölürüm geldi. O kayıtlar şifalansın. E, ölmeden önce ölünüz. Ölmeden önce o güzellikleri yaşamanın ve dünyanın tadıyla, zevkiyle yaşamak, hem de Yaradan'la birlikte, Yaradan'a ulaşmak, Yaradan'ı hissetmek, Yaradan'la e, birlikte ilerlemeye kabul ediyorsanız niyet edelim. Onların enerjileri gelsin bizlerle uyumlu şekilde. Herkesin kendine göre, herkesin bir program dönüşümünden geçmesi gerekiyor bunun için ve herkesinki birbirinden farklı. O yüzden herkesin kendine göre gelsin. Yani şu an okuduğumu söylüyorum alandan.
Ha, çocuklarım Nehir Hanım, çocuklarımın başarılı ve yetenekli olmasını ve güzel ahlaklı olmalarına niyet ediyorum. Dediğiniz o niyet bizi çok güzel bambaşka yerlere götürdü Yaradan'ın lütfuyla. Teşekkür ediyoruz. Müthiş bir katkı oldu. Bak bütüne al, bütüne bir katkı işte. Şuraya yazdığım bir yorum seni nerelere nerelere taşıdı yani hepimizi. Teşekkür ederiz. Kıymetlisiniz hepimiz, hepiniz.
Having a baby in my belly means that what I like to eat is always changing.
Çocuklarımızın tekrar maneviyatını kazanmasını, imanlı, hayırlı, saygılı evlatlar olmasını nasip etsin demiş. Şimdi
And when you were in my tummy,
onu da alalım. Şöyle alalım. Nasıl alalım? Gelsin.
it's all right. I'll figure it out.
Zaten kendini tanıyıp bilmek, Yaradan'ı anlamak, bilmek ve idrakin genişletilmesine niyet ediyorum. Bu ikisini yani birbirimizi anladığımızda zaten olay çözülmüş oluyor. Tartışacak bir şey kalmıyor geriye. Orada bir reddediş var, tepki var, isyan var, öfke var vesaire. Onun arka planları var o e, tepkili halde olmanın. E, o yüzden öyle bir mesele var. O arka plandaki o anlayamamaya sebep olan meselelerin de şifalanmasına niyet ediyorum. Direnç, engelleme, öfke, isyan vesaire değil de e, sevgiyle ilerlemek. Sen kendini bil, Yaradan'ı bil, düzeni bil, sistemi bil. Artık geri karar senin elinde. Ama zaten bunları bilince zaten insan yumuşak huylu, e, muhteşem bir şey oluyor. Tercih kısmı artık kişinin kendi tercihi. Oraya ben bir şey yapamam. Gelmiyor zaten. O herkesin. Zaten dünyanın meselesi o. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? İnanıyor musun, inanmıyor musun? Başlangıç noktan ne? Nerede duruyorsun? Nasıl ilerliyorsun? Hangi niyete göre ilerliyorsun? Gibi gibi. Onlar sizde. Ama şöyle diyelim, karar verme mekanizmamızın, yetenek ve idrakimizin genişletilmesine, daha kapsamlı, daha anlamlı ve sadece gördüğümüz ve algıladığımız boyutuyla değil de kapsamlı düşünerek karar verebilme meziyetleri, yetenekleri geliyor kabul edenlere. O zaman çok daha anlamlı karar verebilmiş oluruz.
Oh, phew, I can always eat pasta.
Evet.
Let's do it. Are you sure? Oh, yes. Broccoli pasta is delish.
Hı hı. Evet, zaten o kadar kapsamlı niyetler geldi ki şimdi bunlar çalışıyor. Hem bedenler üzerinde, hem çakralar üzerinde, hem alma verme enerjileri üzerinde. Yaradan'dan nasibimizin, rızkımızın kaynaktan daha çok arttırılması ve daha çok alabilmek, işleyebilmek, kullanmak, değerlendirmek, bizim bütünün en yüksek hayrına ve iyiliğine olan şekilde kullanmaya E, niyet ediyorum. Bunların enerjileri geliyor, becerileriyle birlikte geliyor. Çünkü sadece alma vermeye açılmak değil marifet. Aldığın şeyin değerini bilmek, kıymetini bilmek, kullanmak, e, sen de katkıya çevirmek, sen de katkı haline, paylaşma haline geçirebiliyor musun kendini de demleyerek? Marifetler biraz oralar. Bunları yapabilmenin enerjileri gelsin. Bir de bırakma ve artık eskiyi bırakma, negatifi bırakma, yükleri bırakma konusunda ciddi bir direnç var. Hatta böyle kapılar kilitlenmiş öyle görünüyor yani. Kapıyı da kilitledim, kimse bana dokunamaz gibi bir şey var. Aşırı bir tutunma hali var.
Oradaki o ısrar şifalansın. Herkesin kendine göre, yine çok derinine girmeyeceğim ama e, ciddi bir ısrar ve hatta kapılar kilitlenmiş o derece yani. Hani olur da <laughs> birileri benden izinsiz benim geçmişimi temizlemeye, <laughs> şifalandırmaya falan çalışırsa ya da e, ısrarcı olursa öyle bir kilitleyeyim ki kimse açamasın o kapıları gibi böyle bir büyük bir direnç var orada. Burada o geçmişi tutmanın kazanç sağlayacağı kayıtları şifalansın. Neye kar sayıyorsak onları, oradaki kazançlar nelerse geçmişi elinde tutmak. Çünkü beni var eden şeyler diye geliyor. Beni değerli kılan deneyimler, benim hazinem geçmişim, benim yaşadıklarım benim en büyük nimetim. Ondan sonra yaşadıklarım da olmasa ben hiçbir şeyim. Zaten ben yok gibi bir şeyim. Kimse beni değer vermiyor. Kimse beni adam yerine koymuyor. Ben yokum. Yaptıklarımla sadece varım. O yaptıklarım da geçmişimde saklı. Onları bırakırsam ben bir hiç olurum. Değersiz, kıymetsiz, bomboş kala kalırım. Kimse de beni sevmez. Kimse de beni tutmaz. Kimse de beni hayatında barındırmaz. Kimse de benimle olmak istemez. Hatta kendi kendinize bile e, benim başka hiçbir anlamım, değerim kalmaz ki gibi kayıtlar var. Bunların hepsi şifalanıp dönüştürülsün. Geçmişimiz, orada yaptıklarımız, o tutunduklarımız, ben var ya diye anlattıklarımız, dert de olsa, övünmek de olsa, başka bir şey de olsa, her neyse tümünün şifalanmasına niyet ediyorum. Kazançlar direkt olarak gelsin. Buna sebep olacak şekilde işte o kanıt diye tuttuğumuz o bütün geçmiş alanımızda birikmiş, yığılmış olan geçmiş, zaten sıkıntıların, fiziksel rahatsızlıkların mesela çok sebebi de onlar. Bunların da hem bedenimizden, hem zihnimizden, hem ruhumuzdan, hem enerji alanlarımızdan tamamen izin verenlere bırakılmasına, şifalanıp dönüştürülmesine ve sen geçmişi üstünde taşımadan da gene faydasını almanın, gene var olmanın, sevilmenin, değer görmenin ve daha ne kayıtlarımız varsa enerjileri gelsin. Artı o tutup kendimizi şişirdiklerimiz, kendimizi yük edindiklerimizi artık gönderince, uğurlayınca yeni ve güzele, daha iyiye, maddi manevi ilme, Yaradan'ın desteğine ve daha e, kendimizi geliştirmeye, kapasitemizi geliştirmeye bol bol yer açılması ve bundan faydalanmak, bunu değerlendirmek, bunun kıymetini bilmenin enerjileri geliyor.
Cave family. They must be looking for food.
Kabul edenlere, evet, tüm dönüşümler tamamlanana kadar devam etsin, alanlarımıza yerleşsin ve sonunda mekanların, alanların enerjileri yeniden temizlensin.
That one's just like
Let's try the next hole.
Ve ne zaman faydalanmak isterseniz o zaman faydalanacağınız şekilde aktif bir şekilde kalıyor. Ve bana müsaade.
He's been desperate.
Sol avucumda karıncalanmalar, enerji akışı çok net fark ettim demiş Aysel Hanım. Şifa olsun. Şu güzel cuma gününde, şu güzel zamanda o kadar kıymetli ki hatta o Yaradan'ın işte kabul ettiği en tatlı, en güzel ana gelsin. Zaten siz ne zaman bu kalpten çağrıya, bu enerji akışına geçtiğinizde yine o en kıymetli zamana geçiyorsunuz ama e bir de tanımlı şeyler var. Bunları da katalım, daha da katmerlensin, daha da güzel hale gelsin inşallah.
Öpüyorum hepinizi. Şifa devam ediyor. Tamamlanana kadar devam edecek. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.